Leyla'm.
Eline sağlık teyzeciğim.
Afiyet olsun.
Al bakalım. Oy. He, senin de yüzünü gören cennetliktir ha. Leyla, nasılsın bakalım, ne dersin? Hep çalışırsın sen.
Leyla'm iki lafın belini kıralım dedik. Ne yaptın o Berfin işini?
Ne yapayım teyze? İşte hem Berfin'le hem de Vedat'la konuştum. İnşallah işe yarar. Aralarındaki problemi çözerler, ne diyeyim.
İyi, iyi düşünmüşsün. Leyla'm, arada bu Berfin belasını da def etmiş olursun.
Yani en doğru, kolay yolu buydu. Kimseye bir şey olmasın da.
Allah saklasın.
Hoş geldin Cezayir.
Bulduk. Sohbet mi ediyordunuz?
He.
Ee,
Teyzeler bize biraz izin verir misiniz?
olur tabii.
Ne oldu Cezayir? Bir şey mi var?
Önce bir otur. Olduğu gibi anlatayım ben. Uzun süredir mücadele ettiğim düşmanlarımın seni hedefe koyduğunu öğrendim. Şimdi Cezayir, yine mi başladık? Bizim böyle bir hayatımız mı olacak? Sen bize söz vermiştin diye başlama lütfen.
Başlamayacağım. Sadece tek bir şey öğrenmek istiyorum. Suna da tehlikede mi?
Hı. Hayır, yani bildiğim kadarıyla şimdilik hayır. O yüzden evden hiçbir şekilde dışarı çıkmanı istemiyorum. Halil'le Dursun da yirmi dört saat hep yanında olacaklar.
Halil'le Dursun tamam. Ama bana gelince ben bu hayatı çoktan kabullendim Cezayir. Senin düşmanların hiçbir zaman bitmeyecek. Birini yok ediyorsun, diğeri geliyor. Biz daha önce de yaşadık bunları. Daha önce de tehlikedeydik. Bundan sonra da olacağız. Beni eve kapatman çözüm değil.
Ben beni öldürmek isteyen düşmanlarımla savaşıyorum. Anladın? Bunu sen yapamazsın. Yapmamalısın da.
Ben kızıma annesini kaybetme acısını yaşatmam.
Benim adım Leyla Türk. Hiçbir zaman kolay bir hedef olmadım. Bundan sonra da olmam Cezayir.
Bak, bu silahı eline aldığında artık geriye dönüşü yok. Anlıyor musun? Hala bunu yapmak istediğinden emin misin?
Ben saklanırsam ne olacak Cezayir? Düşmanların ne yapacak? Suna'ya dönmezler mi? Bunu yaşatmayacağımıza söz vermedik mi ona? Eve mi kapatacağız yine? Ne olur bırak. Hedef olarak ben kalayım. Onun için doğru olanı yapmaya çalışıyorum.
Leyla, niye beni dinlemiyorsun? Leyla, niye dediklerimi yapmıyorsun? Başına buyruk davranıyorsun. Tamam. Tamam peki. O zaman benim de senden bir takım isteklerim olacak. Hepsini yapmak zorundasın. Öncelikle bu evi boşaltacağız güvenlikten dolayı başka bir eve taşınacağız.
Tamam.
Halil ile Dursun yirmi dört saat yanında olacaklar. Halil ile Dursun'un yanı sıra Burak'la Demir de seninle birlikte olacaklar. Sana zırhlı bir araba ayarladım. Sürekli o arabayla dolaşacaksınız. Bir yere gittiğinizde önce çocuklar dışarıya çıkacaklar, etrafı kontrol edecekler, herhangi bir tehlikenin olup olmadığına bakacaklar. Böyle bir durum söz konusu olduğunda o arabadan dışarıya asla çıkmayacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.